Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda e, ta-, normalde e, board, e, touchboard diye geçen bir uygulamayı tanıtacağım. Ee, bu uygulama, e, bu panel olan tuşlu paneller var ya, Steam e, board muydu, K miydi, öyle bir şey. O aletlerin yerine geçen bir alet. Daha doğrusu alet değil, uygulama. Alet sizin telefonunuz oluyor. Ee, program aracılığıyla telefonunuz bilgisayarınızdaki e, şeyi yönetiyor. Ee, işte kodları vesaire, O B S'i ne atarsınız onu yönetiyor. Ben bunda ağırlıklı olarak şeyi anlatacağım. Ee, hızlı ve şey olacak e, tabi. E, G T A beş Roleplay'de nasıl bir avantajı oluyor size, bunu anlatacağım. Ee, öncelikle programı göstermek istiyorum arkadaşlar. Program, şunu bir hareket ettirelim de düşmeyelim. Program e, Touch Portal denilen bir program. Bunu indirebilirsiniz zaten direkt sitesinde. E, P C versiyonunu indirirsiniz. E, o programda menüler var. Şu şekilde bu menülerin isimlerini şu yönetten e, hızlıca da yani değiştirebilirsiniz. Değiştirmeniz hiçbir şeyi e, şey yapmıyor. E, önce önemli olan şey aynı Wi-Fi'de olmanız. Telefonunuz, bilgisayarınız veya Ethernet bağlantısı da olur. Şu Ethernet bağlantısıyla bakın bir port adresi ver, veriyor orada. Şimdi bakın şurada uygulamamızı açtığımızda bir bağlantı ekranı vesaire gelebilir. Ha, ama sağ üst köşede bir tane dişli var. Bu dişli işaretine tıkladığımızda e, menüler geliyor karşımıza şu şekilde. Bu menülerde hmm, I P adres Touch Portal Dashboard Software diyor. Ona tıklayıp e, burada şurada yazan e, I P'yi giriyoruz. E, benim iş yerinde de kullandığım bir uygulama olduğu için e, bende şey sürümü var. E, Pro sürümü var. E, bende e, şu menüler daha fazla sayıda var. E, şu e, hücre sayısı daha fazla. Normalde sizde şöyle bir şey olacak. Az bir şey yani. E, bir, bir seferlik otuz dört lira mı ne verdim? Benim oldu diye biliyorum. İnşallah öyledir. Her çekmiyordur. E, şimdi bağlandınız. Wi-Fi Connect e, with Desktop Using the Wi-Fi'de sakın değiştirmeyin, U S B falan yapmayın. Ben kuramadım zaten, çok zor herhalde. Bağlandığınız anda e, ben Wi-Fi'ye bağlı değilim tabi, aferin bana. Bağlanalım. Direkt çok hızlı bir program. Direkt algılıyor. Hani e, zaten yenile tuşu da var yukarıda. Ona basarsınız. Direkt algılıyor. Şimdi ne algılamadı? Bağlanamadım daha Wi-Fi'ye.
Wi-Fi'ye bağlanamadım koçum. Bağlan açmamışım ki. Neyse, ben programı tanıtayım o açılırken. Arkadaşlar, ben mesela G T A kısmını yaptım. Bakın burada e, menüden menüye geçiş de yap, ayarlayabiliyorsunuz. Bunu şuradaki sayfaya git'te tıklayıp e, R P mesela yazmıştım ya, onu tıklayıp buraya bir isim verip e, şuradan renk ayarlayıp şey yapabiliyorsunuz. İsim vermezseniz e, oluşmuyor. Kaydete bassanız da boşluk oluşuyor. Şurası oluyor. Şöyle bir şey oluyor. Arka plan değiştirebilirsiniz vesaire. Onlar kurcalayarak bulursunuz. Şimdi ee, ben mesela ne yapmışım? Kask motora koy, telefon, yaslan üç, E C yani e, animasyon iptali, T zaten animasyon men, şey komut yazdığımız şeyi açan şey, sarıl. Şimdi bunlar T biliyorsunuz düz T yani e, burada anahtar basına tıklayıp burada bir key şeyi açtım. Ona işte açıldığında T, buradan T'yi bastım. Ekledim, bu kadar. Gelelim şeye. T, neden T'yi ayrı yaptığımı soruyor olabilirsiniz. Diğer türlü olmadı. T e, milisaniye algılamadı. Ondan dolayı büyük ihtimal. E, kaskı motora koy. Şimdi arkadaşlar e, bunu aynı şekilde açtınız anahtar basınına. E, bunu şurada e, yazıyorsunuz ama space yap, klavyeden yazabiliyorsunuz ama space i gibi harfler, i yani hani e, Türkçe karakter e, harfleri, bakın burada i var, i yok, kabul etmiyor. Space'e bastığınızda bu menü otomatikman OK algılayıp kapatıyor. E, o yüzden space kısımları hariç e, buradan yazabilirsiniz. E, slash yerine de tavsiyem e, number lock tuş rakamların olduğu yerdeki slash, slash kullanmanız. Çünkü bakın burada ne var? Bir tek number lock slash var. Slash me yazarken biliyorum çoğumuz yukarıdaki yedideki slash'ı kullanıyoruz. Ama number lock'un üzerindeki slash'ı kullanın tavsiyem. Yani buradan da tıklayabilirsiniz. Space önemli. Space'i de buradan basın. En son Enter butonuna basmazsanız, yani burada Enter'a basmazsanız yazar, okeylemez. Enter'ı da isterseniz koyun. Ben koydum. Ee, bakın burada Enter'da var. Şimdi şöyle göstereyim. Var. Ee, bir örnekte göstermek istiyorum size. Bakalım şimdi. Bu burada. Tamam mı?
Ah, benim şey açılmadı tabii daha, değil mi? Kusura bak. Heh, bakın geldi direktman. Yenileye bastım, geldi. Şimdi G T A kısmına bastım. Ee, burada T'ye bastım. Bakın açıldı direktman. Ne diyorum? Şimdi burada telefon olsun. Telefon dedim. Telefonu eline aldı. Gördünüz. T'ye bastım. E C dedim. Enter olduğu için kaldırdı. Bu sizin şeyinizi hızlandırır. Roldeki e, slash neydi? Ay dans, dance miydi? Ay dans mıydı falan filan de, uğraşmanızı e, önler. E, mesela burada bir konumunu düzgünleştireyim de. Sandalye otur butonunu yapmış mıydım? Yapmışımdır büyük ihtimal. Ee, yapmamış mıyım? Yapmışım. Sandalye ot- Allah! Hayır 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 hayır. Hatam benim hatam. T'ye basmadım. S falan filan yazdı bütün harfleri. T'ye basmadığım için e, S sandalye A ile ileri gitti falan filan oldu. T sandalye otur. Gördünüz. Bu kadar. Videonun e, devamını veyahut da e, yani bunun devamı ne olabilir? O B S e, ayarları var bunun. O B S için bir program indirmeniz gerekiyor. O B S'te e, örnek göstereyim şimdilik. Nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Sadece örnek göstereceğim. E, şimdi buradan menüye dönüş butonum koymuş olmam lazım. Koymadım mı? Çok saçma. O zaman şöyle mi yapacağız? Bir dakika. Hemen şuradan bir menüye dönüş butonu koyayım, siz de e, görün. Sayfaya git. E, main. Onun adı e, ana sayfa. Bunu yazmazsanız şey oluyor. E, ekle. Yerini böyle çektirebiliyoruz. Tamam. Şimdi ana sayfaya döndüm telefondan. E, şimdi O B S ayarlarında bakın çok güzel bir şey göstereceğim size. E, kamera iki. Şu alttaki tık gitti. Kamera bir tık gitti. Aç aç. O B S'e bağlantı programını kurduğunuz zaman e, atıyorum e, ekran yakalama tık gitti. Göremiyorsunuz. Ondan sonra sahne bir buydu pardon. beş dakika ara. Alın size beş dakika ara. Yani bu benim sahnelerimden biri. E, buna geçiş yaptı. Sonra hop sahne bire geri döndüm. Her şey aktif. İsterseniz sesi de ayarlayabilirsiniz. Sohbeti temizleme, reklam basma. Bunların hepsini yapıyor. E, tabii onlar için de Twitch, Twitch'e bağlanmanız lazım. Reklam basma ve sohbeti temizleme için. Program çok kapsamlı. Şu ana kadar benim çözebildiklerim bunlar. Hatta şöyle bir örnek göstereyim. Spotify uygulamasını açma dediğimde tık açtı ama size görünmedi. Yan ekranda açtı.
Bu program çok güzel. Bunları nasıl yapabildiğinizi merak ediyorsanız e, yoruma yazın. Ona göre ben de şey yapayım. Ve bu ve, e, videoya ya da beğeni atarsanız çok sevinirim. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.